Ele geçirmek için yanıp tutuşan bir sürü insan vardır. Bu kardeşimize bin kere belki söylenmiştir. Ya şu beline rükûdan tam doğrul, dur, sonra geri git. Emin ol şöyle yarısında durmuyor ha, langırt geri gidiyor. Namaz olmuyor. Oluyor, eksik oluyor. Demin ne dedik? Bilerek terk, sehiv secdesi de gerekmez. Öyle tehlikeli bir durum. Yani bütün bunun namazları Allah kabul ederse eder. Namazı namaz değildir demiyoruz. Mekruhtur, yaralıdır. Günah kazanılarak. Hiç kılmamaktan elbette iyidir de. Ama onun amacı Allah'ın rızasını kazanmak için fazladan namaz kılıyor. İki rekat kıl, tam kıl. Daha iyidir diyor. Bu ne acele? Bu ne dikkatsizlik? Tadili erkan. Eğer vacipse, hatırlar mısınız? Biz bunu namazın farzlarında konuşmuştuk. Tadili erkana farz diyen imamlar var. Eğer bu farzsa namaz zaten kökten gitti. Onun için kaliteli, az olsun, kaliteli olsun. Kaliteli namaz kılacağız. Vitir namazının kunutunu terk etmek. Bu kunutu okumadan rükûa varmakla gerçekleşir. Kunutu terk eden kimse sehiv secdesi yapar. Dönüp tekrar kunuta gerek yoktur. Ya da kunut tekbirini unutmuştur. Arkadaşlar kunut tekbirinde vacip olan Allahu Ekber demektir. El kaldırmak değil. Bu unutulursa sehiv secdesi icap eder. Allahu Ekber'de de el kaldırmayı unutursa el kaldırma sünnet olduğu için sehiv secdesi icap etmez ondan. Bayram tekbirlerinin tamamını veya bir bölümünü terk eden sehiv secdesi yapar. Neden? Çünkü vacipti değil mi bunlar? Namaza namazdan olmayan bir şeyi ilave etmek, iki kere rükû etmek gibi mesela. Sehiv secdesi icap eder. Yanılarak terk edilen fiile geri dönmek. Nasıl olur? Mesela bir kimse birinci oturuşta hiç oturmadı. Fakat ayağa kalkarken aklına düştü. Ne yapacak?
Oturmadığını ayağa kalkarken aklına düşen adam şöyle bir kendini değerlendirir. Eğer oturma haline daha yakın ise geri döner ve oturup teşehhütte bulunur. Eğer ayakta durma haline daha yakın ise geri dönmez, namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Yer ile ayaktakinin orta noktası. Bakar şöyle bir, yere oturmak mı yakın, ayağa kalkmak mı yakın? Yere oturmak yakınsa hemen oturur, tahiyyatını yapar, bir şey olmaz. Ama ayağa kalkmak yakınsa oturamaz, ayağa kalkar. Ne oldu o zaman? İlk oturuştaki vacip terk edildi. Bu terkten dolayı sehiv secdesi icap eder. Eğer son oturuşta teşehhüd miktarı oturduktan sonra yanılarak ayağa kalkarsa, bu da çok oluyor. Son oturuşta teşehhüd miktarı oturduktan sonra yanılarak ayağa kalktı. Bu oturuşu birinci oturuş sanarak selam vermemişse bakılır. Beşinci rekatın secdesini yapmadıysa tekrar oturur. Eğer beşinci rekatın secdesini yapmışsa müstahap olarak bu namazı bir rekat daha ilave eder, altıya çıkarır. Çünkü beş rekat namaz yok. Bu kimsenin kıldığı farz namaz tamam olur. Çünkü son oturuş kendi yerinde olmuştu. Fazla olarak kılınan iki rekat ise nafile hükmüne geçer. Namazda rekat sayısından şüphelenirse, demin Peygamberimizin hadisini konuşurken anlattık. Neydi? Başına sık gelmeye başlamışsa zannı galibine göre hareket eder. Yani kuvvetli görüş hangisi ise ona göre hareket eder. 3 mü kıldım, 4 mü kıldım? Herhalde 4 kıldım. Kuvvetliyse 4 kabul eder gider yani. Bu konuda bazı detaylar var ama onları bırakalım inşallah. Bir önemli husus, sehiv secdesi hangi namazlar için yapılır? Farz için mi? Vacip için mi? Sünnet namazlar için mi? Hepsi için yapılır. Bak bu nokta çok önemlidir. Arkadaşlar, namazın cinsi önemlidir. Farz ya da vacip ya da sünnet. Ayrı ayrı namaz. Ama kılınışı bakımından aynıdır. Birçok insan bazı bu konuda yanlış bilgiler edinir. Mesela ben hayretler içerisinde kaldım. Bir hoca efendi iddia ediyor. Nafile oruç tutmuş bir Müslüman unutarak yer içerse orucu bozulur diyor. Hocam bozulmaz. Kitaplarda yazılı ama o farz için diyor. <laughs> Farz orucu tutan unutarak yedi içerse orucu bozulmaz ama bu nafiledir. Yedi içtim oruç bozulur. Etme hocam, ibadet ibadet. Cins olarak aynıdır ama hüküm olarak biri farz, biri vacip. Yani ikna edemedik. Hoca efendi inşallah daha sonra ikna olmuştur yani. Demek ki sehiv secdesi icap etmesi bakımından farz, vacip, sünnet namaz fark etmez. Tek başına namaz kılanın açıktan veya gizlice okumasından dolayı zahir-i rivayeye göre sehiv secdesi gerekmez diyen alimlerimiz de var. Ancak gizlice okunacak yerde, mesela öğle namazında bilerek açıktan okusa, tabi namazı bozulmaz, bozulmaz ama ne yapar? Gereksiz, sünnete aykırı bir iş yaptığından dolayı mekruh olur, sevabı düşer. Namazda zikredilen, namazın içerisinde geçen zikirler var. Bu zikirlerin dua ve tahiyyatın açıktan okunması sehiv secdelerini gerektirmez. İmam yanıldığı zaman cemaatin onu hatırlatma şekli konusunda Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri şöyle buyururlar. Böyle bir durumda erkeklerin Subhanallah demesi, kadınların el çırpması gerekir. İmamı ikazın yolu erkekler için neymiş? Subhanallah.
Allahu Ekber de değil mi?
Ha, güzel olanı Subhanallah. Kadınlar için de anlaşılır ki bir hata var. İmam buradan kendine <laughs> bunu bilmeyen çok yerlerde bazen konuşturuyoruz arkadaşları. Ne hatıralar var. <laughs> Eksik oldu eksik diyenden tutun da. <laughs> Evet. <laughs> Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.